Tamam, bu enzim laboratuvarı kurulumunun hızlı bir gösterimi olacak. Temel olarak fikir şu ki, burada reaksiyon odasında farklı konsantrasyonlarda enzim ve substrat olacak ve reaksiyonun ne kadar hızlı ilerlediğini göreceğiz. Bunu yapmak için üretilecek olan oksijen gazını yakalamamız gerekecek. Çünkü hidrojen peroksit ve enzim katalaz ile çalışıyoruz. Enzim katalaz hidrojen peroksidi oksijene ve suya parçalar. Bu yüzden reaksiyon odasında üretilen ve hortumdan geçen oksijeni yakalayacağız. Ve sonra bunu yapmak için oksijenin ne kadar hızlı üretildiğini yakalamanın ve görmenin bir yoluna sahip olmamız gerekecek. 50 ml'lik dereceli bir silindir alacağız ve onu en üst noktasına kadar dolduracağız. Ve sonra bunu suda ters çevireceğiz ki bu biraz pratik gerektiriyor. Ama siz şimdi alışabilmek için. Burada bir su sütunumuz var. Bu yüzden bu hortumun ucunu dikkatlice mezun silindirin altına koyacağız ve şimdi yukarı kaldıracağız. Reaksiyon odasında üretilen herhangi bir oksijen gazı hortumdan geçecek ve gaz biriktikçe bu su sütununu yerinden oynatacak. Böylece gazın mezun silindirde ne kadar hızlı biriktiğini görebileceğiz, suyu yerinden oynattıkça. Bu yüzden sadece biraz demo yapmama izin verin, yavaş bir reaksiyon olabilir. Bu yüzden sadece bir örnek olarak, işte biraz enzim, şimdi bir sisteminiz olmalı ve eşinizin zamanlamasıyla gitmeye hazır olmalısınız ve veri toplayacak biri olmalı ve çünkü reaksiyon odasına substratı ekler eklemez reaksiyon başlayacak. Bu yüzden mümkün olduğunca çabuk mantarı takmak ve kronometreyi başlatmak ve her 10 saniyede bir ne kadar gaz üretildiğini ölçmek isteyeceksiniz. Bu yüzden eğer oraya alt tabakayı dökün ve mantarlayın ve masanın üzerinde bırakarak çalkalayın ve sadece bu şekilde çalkalayın. Tepkime hızının biraz yavaş olduğunu göreceksiniz ama bazı kabarcıklar üretiliyor. Bu yüzden 10 saniye sonra sadece 1 mililitre bile gaz salınmamış gibi görünüyor. Tepkime hızı biraz yavaş gidiyor. Bir 10 saniye daha partneriniz 20 diyecek ve siz tamam diyeceksiniz. Yaklaşık 2 mililitre var ve onlar 30 diyecekler. Siz 3 diyeceksiniz ve böyle devam edecek ve bunu 90'a ulaşana kadar her 10 saniyede bir yapacaksınız. Saniyeler sonra bu denemeyi bitirdiğinizde mezun silindiri çıkarıp suyu dışarı çıkarabilirsiniz ve tepkime odanızdan mantarı çıkarıp lavaboya dökün. İyice durulayın ve sonra bir sonraki enzim karışımınıza hazır olacaksınız ve alt tabaka muhtemelen taşmaması için biraz su çıkarmanız gerekecek. Bu dağınık bir laboratuvar, bu yüzden biraz su dökerseniz sorun değil ve sonra her şeyi tekrar tekrar yapabilirsiniz. Gradu silindirini tepesine kadar doldurun.
Döndürün. Biraz daha su ekleyin. Burada bir sonraki karışımınızı yapın. Her şey hazır olsun. Hortumunuzu dikkatlice altına alın ve bir sonraki denemenize başlayın. Ekledikten sonra tamam sonra. İşiniz bittiğinde aynı şeyi geri alın ve tüm denemeler için tekrarlayın. Umarım yardımcı olmuştur.